Şuna bir bak.
Delik mi?
Buradan kaç. Buradan kaç. Bu bayağı bir büyük.
Köyden mi kaç metredir?
Arkadaşlar arazide gerçekten <laughs> kaybolduk herhalde.
Kaybolduk.
Konum istiyoruz, atmıyorlar hiçbir şey. Arkadaşlar yankı yapıyor, yankıyı dinleme.
Ağaca yüzümü döndüm, evet baba.
Şu an konum arıyoruz.
Sola döndüm. Burada bir sırt var.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Hakkı Selim kanalını takip ettiğiniz için öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Ve hemen videomuzun konusuna geçeceğim arkadaşlar. Şimdi bu gece saat 12'de, 12.30 gibi Isparta'ya yola çıkacağız. Ve bu Isparta yolculuğu için şimdi bir çanta hazırlamam gerekiyor. Çünkü doğada geçireceğiz ve çok zor şartlarda orada yaşayacağız 2 gün boyunca. Hatta arabada kalma ihtimalimiz bile var. Onu da söyleyeyim. Arabada kalabiliriz. Şimdi onun için kalın eşyalar koyacağım. Çantamı hazırlayacağım. Siz de göreceksiniz çanta hazırlarken neler koyduk. Bu şekilde bir giriş videosu çekiyorum. Çantamı hazırlayacağım. 12.30 gibi de yola çıkacağız. Şu an saat 9'a 50 geçiyor herhalde. 52 falan geçiyor. Saate bir bakayım ya doğruysa. Ve yola çıkacağız. Zor şartlar bizi bekliyor. Kalın giyineceğiz. Postallar, mostallar, uzun kollular, kısa kollu diye bir şey yok. Soğuk olacak, doğayla iç içe olacağız. Zor şartlar bizi bekliyor. Videoya geçiyoruz. Videonun burasındayken kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Beğeneceğinize eminim. Videonun hepsini izlemek için bence sabırsızlanıyorsunuz siz de. Kendinize iyi bakın. Videonun devamını izleyin. Müthiş bir vlog olacak. Evet arkadaşlar, hemen çantamızı hazırlamaya geçiyoruz. Çantamız burada. Bir adet çanta hazırda bulunuyor. Çantamızı açtık. Şimdi yanıma alır giderken alacağım şeyleri size gösteriyorum. Bu arada şu anki kombinim çok iyi. Görmüş olduğunuz üzere. Arkadaşlar yanıma şöyle hemen hiç bozmadan göstereyim size. Bakın. Bir tane bu şekilde uzun kollu kazak aldım. Çünkü çok soğuk. Gerçekten kısa kollu hiçbir şey almayacağım. Bir tane boğazlı böyle fermuarlı olur ya buradan. Öyle bir tane kazak aldım. Yine uzun kollu. İki tane böyle uzun kollu kazak aldım. Zaten bir gece yatacağız. Terlersek falan diye iki tane alayım dedim. Üstümde de gideceğim olacak zaten. Üç tane eşya ile gitmiş olacağım buradan üst olarak. İki tane boxer aldım yanıma. Her durum için. İki çift çorap aldım. Biri burada, biri de burada. Şöyle göstereyim. Bir tanesi pizzalı. Bir tanesi de böyle şey çorap işte. Klasik çorap. Ve yanıma bir tane içlik aldım. İçlik aldık. Babam al dedi. Israr etti al diye. Çok üşürsün falan tarzı. Bir tane içlik aldım ve bir tane de yedek eşofman. Giderken farklı eşofmanla gideceğim. Orada artık değişmek gerekirse terlersek falan değişeceğiz. Şimdi eşofmanları yerleştirmeye başlıyoruz. Böyle eşofmanı koyduk. Bir. Üstüne içliği koyuyoruz. İçliğimizi de koyduk. İki adet tişört aldık, kazak aldık demiştik. Ben atlet giymiyorum bu arada. O kaslıymışım ben falan diyormuş. Ben atlet giymediğim için atlet almayı bilme ihtimalim var. Alabilirim ama belli olmaz. Şimdilik almadım ama siz alın. Üşürsünüz falan. Biz biliyorsunuz her şeye dayanıklıyız. Dayanmaya çalışıyoruz. Yedek bir maske çıkıyor. Korona dönemindeyken yedek maske çıktı çantadan. Şimdi bazı sığdırması gereken durumlar var. Bunu buraya sığdırdık.
Bunu buraya sığdıramayız. Tamam, böyle yapalım abi. Abi bu şekilde çantamızı hazırlıyoruz gördüğünüz üzere. Bu üstümüzü buraya koyuyoruz. Sonra boxerlarımızı koyduk. Çorapları da attık. Çantamız şu an hazır. Ama size söylemek istediğim bir şey daha var arkadaşlar. Bir de şu an hemen benim sağ tarafımda kalıyor. GoPro'muz şarj oluyor. Yanımıza çekim yapacağımız malzemelerimizi alacağız. AirPods'umuzu falan. Her şeyimiz hazırlanıyor, şarj oluyorlar. Şimdi kameramızı da şarja koyacağım. Her şey şarjlanıyor. Bu arada size şöyle bir sürprizim daha var. Videoyu çekerken kanala video atıyorum. Yani onu da durun göstereyim. Şuradan çekip. Allah, kafama tripod düştü. <laughs> Kafama tripod düştü arkadaşlar az önce. Sıkıntı yaşadık. Şunun ışığını kapatalım. Size bir sürprizim var. Yine size, biz buradan giderken de size video hazırlıyorum. Video hazırlanıyor, yüklenecek. İşte çantamızı hazırladık. Çantamız da burada. Bu şekilde hazır. Gitmeye hazırız. Artık Isparta bizi bekle. Burada niye şapka var? Isparta bizi beklesin arkadaşlar. Güzel bir vlog olacak. Kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Bence eğleneceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi yoldayız. Arabayı park ettik. Camimizin önündeyiz. Sizce ne yapıyoruz caminin önünde? Babamlar namaza durdu.
Duvarına şey yapmıyoruz yani.
Yok yok, hiçbir şey yok. Saat kaç?
5.49.
5.49 arkadaşlar. 12'den beri yoldayız ve yanımızda bu köyün artık... Hiç gitmedin değil mi abi köye? Şimdi gideceğimiz yere hiç gitmedin değil mi?
Yok, hiç gitmedim.
Biz...
İlk defa gidiyorum.
<laughs> Ama çok heyecanlısın.
Evet.
<laughs>
Şaban abiyi zor tutuyoruz arkadaşlar. Askerden yeni gelmiş gibi şu anda.
Aynen. Dağları yiyeceğim.
<laughs>
Arkadaşlar dağlar bizden korkması lazım. Şaban abi de öyle söylüyor.
Aynen.
Korkması lazım. Oğuzhan abi?
Soğuktan duman, soğuktan. <laughs>
<laughs> Yok be, YouTube sosyal özgür bir platform.
Öyle mi diyorsun?
Aynen, hiç sıkıntı yok.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi işte sabah ezanı, babamlar namaz kılarken onları bekliyoruz. Biz de üşüdük, hazırlandık. Büyük bir dağ yolculuğu var. Hiç uyumadan dağ yolculuğu yapacağız. Zor olacak ama biz zoru severiz değil mi abi?
Evet. Aynen.
Ya <laughs> her zaman abi.
Zorun adamıyız biz.
Heyecan çok mu var abi?
Çok.
Neden abi?
3 gündür uyuyamıyorum ben.
<laughs> Arkadaşlar daha heyecan. Zaten dağdayken göreceksiniz.
6 aydır bugünü bekliyorum ben.
<laughs> Abi hayalini kuruyordun hep herhalde.
Evet. Rüyalarıma giriyordu artık.
Arkadaşlar sadece bekleyin. Manyak güzel bir vlog oluyor yani. Babam namazı kıldı zaten soğuktan akıl mı? <laughs> Nasıl? Arkadaşlar nihai hedefimize artık ulaşmış bulunmaktayız. Turgay amcacığım, sen kameralarımıza bugün hiç gözükmedin. Yolda geçti bütün gün o yüzden.
Sana? Ya he, ondan.
Ama artık arkadaşlar kameralarımızın Hedefi Turgay amca. Bu doğa yürüyüşlerinin tek ve en başarılı isimlerinden birisi bizim aramızda. Baba sende var mı doğa yürüyüşünde başarı?
Lütfen, lütfen şoförle konuşmayın.
Sen niye konuşuyorsun kamerayla?
Sosyal mesaj böyle olur işte. <laughs>
Maske nerede? Bak benim maskem çenemde. En azından maske çenede olması lazım.
Evet bravo, çok komik.
Benim de cebimde.
Çeneden ağza falan kaçar, sıkıntı. Evet Oğuzhan abi, yorucu bir yoldu. Ne düşünüyorsun?
Evet Selim. Dün sabahtan akşama kadar işteydik. Dün sabah 7'den beri ayaktayız sayılır. Saat kaç? 7 oldu mu?
Saat 7'yi geçti bile. 7'yi çeyrek geçiyor.
Evet, 7'yi çeyrek geçiyor. 24 saat oldu.
24 saattir ve bir 24 saat daha ayaktayız gibi duruyor bu
Gün bitti.
<laughs> Bakalım kısmet.
gidişle. <laughs> Bu gidişle öyle.
<laughs> Göreceğiz.
Ama ben de çok uyumadım. Sen bir uzun da araba kullandın, bir de o da var. Yol yorgunluğu var. Karanlık olunca yolun yorgunluğu çok oluyor. O ne lan? Değişik şeyler var yolda. Arkadaşlar yoldayken çok fazla video çekmedik. Şimdi gece sıkıntı. Biraz da herkesin uykusu oluyor, tamam mı? O yüzden şimdi artık bundan sonra doğayla sizi iç içe bırakacağız. Biz de tabii ki o doğanın keyfini çıkartacağız.
Bir parçası olacağız.
Evet, hep, hep iç içe olacağız yani.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Evet baba, seninle konuşmuyoruz. <laughs> Evet, şimdi doğaya geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere dünyanın en güzel arazilerinden birisi olan bir arazideyiz. <laughs> Arazi adı yok. Yani şu an öyle bir teçhizat takındık ki görüyorsunuz. Botlarım. Biraz çoraplar sıkıntı. Patates hamburgerli olsan abi. <laughs> Hamburger patatesli ama görüyorsunuz arkadaşlar.
Tactical tak.
Tam olarak teçhizat olarak takındık. Çantamız da hazır. Yürüyüşe çıktık. Oğuzhan abi çok önden gidiyorum. Beklesene be ya.
Selim, Selim.
Oğlum mayın falan var diye şey yapıyor.
Ne var?
Bayrağı çekeceğim.
Ha. Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere biz her yerde kendimizi belli ederiz. Onu da söyleyelim bu arada. Yanımızda da Türk bayrağımızı taşırız. Namus bakalım. Bak orayı al, orayı. Orada büyük dağcı duruyor.
Selim arabayı kullanırken önüne bak diyordun. Kamera çekerken ben aşağı yuvarlanacağım.
Baba tamam.
Ne tamam.
Bu da araba kullanmak gibi. Arabayı kullanırken de önüne bakıyorsan buna da önüne bak. İzleyin arkadaşlar, izleyin, izleyin. Hey, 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 hey. Sakin, sakin, sakin. Hey, hey, sakin. Arkadaşlar bugün bayağı yükseğe tırmanacağız. Yani bayağı yükseğe tırmanacağız. Bu arada telefon giderse aşağı benim moralim gerçekten bozulabilir. Gidiyoruz. Değişik bir hayvan kokusu var Oğuzhan abi.
İnek pisi lan.
Öyle demeseydin orada. <laughs> Duyulmamıştır inşallah. Benim burun kokularımı kötü yapacaksın yani. Arkadaşlar şu şekilde görüyorsunuz. Göster baba, her tarafı da kapatalım. Yürüyelim, devam edelim. Sen de riske girme. Bu şekilde yürümeye devam ediyoruz. Yorulacağız. Bugün yorulmaya geldik.
Arkadaşlar dağın ta ortasında su kaynağı, Allah'ın nimeti. Görüyorsunuz Oğuzhan abim hemen yararlanıyor. Dağda su buldun, içeceksin. Almadık Turgay amca. Tecrübesizlik diyelim buna da işte. Ama su aldık yanımıza. <laughs> Su aldık yanımıza. <laughs> Su.
Direkt dolu.
Arkadaşlar dağda görüyorsunuz.
Turgay abi.
Görün araziye bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Arabamız orada. Şu an aşırı zor bir rampayı tırmanıyoruz. Oğuzhan abimler çıktı, ben de çıkıyorum. Ben tabii kamerayı da tuttuğum için bir yandan daha riskli çıkıyorum arkadaşlar. Bak Oğuzhan abi, bu şimdi çıktık bir de iniyoruz. Gerçekten çok riskli burası. Kamerayı bırakmak istiyorum şu an. Bıraksam daha iyi olacak bizim için. İnmeye başlıyoruz. Bakın Oğuzhan abi ne kadar zorlanıyor şu an. Ben kamerayla ineceğim. Dağda zor zamanlar şu an geçiriyoruz. Evet, şu an kaydı bırakmak zorundayım, yoksa arkadaşlar can kaybına sebep verebiliriz, Allah korusun. İniyoruz. Arkadaşlar çok yorulduk. Göstereceğim şimdi nereden nereye geldiğimizi. Şu karşı taraf, elimle yapamıyor muyum, zoom yapamadım. Zor şartlarda çıkıyorum zaten. Aşağısı bir uçurum. Buradan aşağı kaydığımız zaman sıkıntı. Biz şuradan geldik. Bir daha bu tarafa geçtik. Yılan delikleri deme Oğuzhan abi. Bak gerçekten şu an bizim takipçilerimiz için çok zor şeyleri göze aldık. Arkadaşlar yılan delikleri var.
Ve tekrar bir yılan deliği. Bak yılan deliğine bak.
Şurada kocaman. Bakın. Bak burada. Burada yılan delikleri var. Şu an çok zorlu yollardan gidiyoruz. Umarım bir şeyle karşılaşmayız. Her yerde delikler var. Oğuzhan abi benden uzaklaş. <laughs> Koşarak gidelim. Evet Oğuzhan abi, sen de bir görüş verir misin kameraya?
Arazi zor.
Arazi gerçekten zor.
İki kere aşağı indik, yukarı çıktık.
En zor parkur bize kaldı burada.
Ama yine aynı yükseklikteyiz.
<laughs> Hatta daha aşağıdayız.
<laughs> Başladığımız yerdeyiz.
İnip çıkmamıza rağmen şuraya bir bakın.
Ama
Görüyorsunuz full arazi ve düz arazi. Yani bir ayağın kaysa sıkıntı arkadaşlar. Ayağımızın kayması sıkıntı yapıyor. Çok dikkat etmemiz lazım. Yırtıcı hayvanlar da geçiyor üstümüzden. Atmaca şahin geçti az önce. Hangisi olduğunu bilmiyoruz. Umarım sağ salim döneceğiz. Siz de videoyu buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü biz sizler için gerçekten çok çalışıyoruz. Evet, araziyi görüyorsunuz, zorlanacağız bugün. Bayağı bir yürüyeceğiz. Gidiyoruz. Her yer yılan deliği bu arada. Evet Oğuzhan abi, sendeyiz şu an.
yılan çok.
Ha?
Yılan çok.
Yılan çok var ve araziyi görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yaptığın an gidiyor yani. Kayar gidersin. Dikkat etmezsen. Ve ben bir elimle size kamerayı tutuyorum şu an. Turgay amcam yukarıda. Turgay amca selam ver yukarıdan. Hey!
Biz gene inmeli çıkmalı bir yere geldik ya.
Arkadaşlar biz çok zorlu yollardayız.
Yanlış tercihler yapıyoruz.
Şöyle görün. Nerelerdeyiz?
Yanlış
Böyle bir arazideyiz. Çok zorlanıyoruz.
Selim.
Ama çok güzel bir tecrübe oluyor bu arada. Yılan deliği. Efendim?
1000 like kayacağım buradan.
1000 like'a buradan naylonla kayacaksın.
Aynen.
Arkadaşlar görüyorsunuz 1000 like olsun, buradan gerçekten kayacağız.
Naylonla.
Geldiğimiz yolu görseniz araba zor çıktı. O yolu bir daha çekeriz sizin için ve 1000 like'a buradan kayarız yani. Görüyorsunuz yolu. Yukarıdan göstereyim.
Tabii like gelmeden önce
Çalışıyoruz. Sizler için çalışıyoruz. Oğuzhan abim yine bir yukarıya çıkıyor. Burası peki bizim çıktığımız yerden burası kaç metre yüksekliktir Oğuzhan abi? Abi şuna bir bak.
delik mi?
Buradan kaç. Buradan kaç. Bu bayağı bir büyük.
Köyden mi kaç metredir diyor?
Yok. Arabanın oradan bizim kaçtır mesela burası şu an?
Kaç metre yol yapmış?
Arkadaşlar çok zor şartlardayım şu an. Tek başıma kaldım. Oğuzhan abim aşağıdan geliyor. Dağın sonuna yaklaştık. Arazi bu şekilde. Ayağımda botlar var. Kalın giyindik. Güneş var ama gerçekten yorucu şu an. Ayaklarımda derman kalmadı. İlk defa bu kadar yüksek bir araziye tırmanıyoruz. Ve çok zor. Şu an gerçekten yoruldum. Allah'tan çantam yanımda, yemek falan var. Kaybolursak burada bulunma sıkıntısı da var. Her yer her yere benziyor çünkü. O yüzden yemeğimiz yanımızda. Şarjım bitmez umarım. En önemli şey de o. İnşallah sağ salim döneceğiz arabaya. Güzel bir gün oluyor, zorlu bir gün. Güzel antrenman yaptık. Maksat antrenman değil ama çok zorlanıyoruz. Şöyle bütün dağa çıkıyoruz gördüğünüz üzere. Nereden nereye geldim? Çok yoruldum. Devam ediyorum. Arkadaşlar arazide gerçekten kaybolduk herhalde.
Kaybolduk. <laughs>
Konum istiyoruz, atmıyorlar, hiçbir şey yok. Ve geldik. Burada kızılcıkları yiyoruz.
Çok iyi ama ya.
Şekerli, organik.
Poşet var mı lan?
Poşet.
Vallahi toplayalım.
<laughs> Teçhizata çantaya atalım. İstiyorsan ama poşet yok.
Çantada ezilir de acayip lezzetliymiş.
Ekmek poşeti var. Arkadaşlar geldiğimiz yeri bilmiyorsunuz. Geldiğimiz yer kadar böyle gerçekten çok fazla, bir de biz dipten indik.
6-7 tepe falan herhalde.
Şuraya bir bakın Allah rızası için. Çok zorlandık. Ayak vallahi düşme tehlikesi atlattık. Dikenler mikenler her şey battı.
Selim.
Efendim Oğuzhan abi.
Şurası evin olduğu yer değil değil mi?
Yok. Bizim ev de bu tarafta kaldı.
Burada.
Yani herhalde orada kalmıştır. Biz gerçekten bilmiyoruz nereye geldiğimizi. Dere takip et diyorlar. Dere geldiğimiz yere geri gidiyor. Dereyle alakası yok kimsenin.
Tamam.
Umarız bulacağız. Neredesin?
Dur.
Arkadaşlar yankı yapıyor. Yankıyı dinleme.
Ağaca yüzümü döndüm evet baba.
Şu an konum arıyoruz.
Sola döndüm. Burada bir sırt var. Hayır, ben çok mu uzağa bakıyorum acaba?
Arkadaş ses buradan da geliyor, buradan da geliyor. Öyle bir sıkıntı var. Ses yankısından nereden olduğunu anlamaya çalışıyoruz.
Kulübe görüyor musun Selim oralarda?
Şu tarafta mı?
Şurada.
Oğuzhan abi orada ben kulübe göremiyorum.
Sen bize göre çok yukarıda mısın baba?
Tamam Oğuzhan gördüm, gel. Gel gidiyoruz, tamam.
Gördün mü? Tamam, Selim görmüş. Dur birazcık daha kızılcık toplayalım da geliyor.
Tamam geliyoruz. Arkadaşlar şu an yani bildiğin pusula dumanla falan haberleşeceğiz. Telefon Allah'tan çekiyor.
Tamam, kulübe varmış Selim. Sen gördüm diyorsun değil mi Selim? Tamam, biz oraya yürüyeceğiz ya, tamam. Yo Allah'tan.
Ya biz de aynı hizadaysa şurası işte karşısı.
Tamam tamam. Tamam baba. Hadi görüşürüz.
Hadi.